Engelliler için yaptıklarımızı aslında kendimiz için yaptığımızı unutmayın. Bana acıyarak bakma, bana küçümseyerek bakma. Bir bakarsın acınacak halde sen olursun. Engellilere saygı göstermez ve onları küçük görürsen, sen de aynı duruma düşünce saygı ve sevgi bekleyemezsin. Yapacaklarım sınırlı ama ufkum geniş.
Kimimizin engeli doğuştan.
Kimimiz engelli sonradan.
Kimimizin engelli kazadan.
Kimimizin engelli hastalıktan.
Kiminin dilinde engelli.
Kiminin dilinde özürlü.
Kimisi eve hapsolmuştu.
Kimimiz kimsesiz biçare.
Hepinizin bir isteği var Yaratan'dan.
Yönetenden ve halktan derdimiz.
Hoşgörüsüzlükten, anlayışsızlıktan.
Önümüze, yolumuza koyulan engellerden.
Her kurum koyar ise bir rampa.
Yolumuzda olmasa.
Basamak ya da araba.
Nasılsınız diye soran olsa.
Kalır mı yüreğimizde dert tasa?
Ey insanoğlu, muhtaçsın yüce Allah'a. Fakir zengin, güçlü güçsüz ayırma. Bugününe bakıp yarınını kaçırma. Bilinmez neler getirir kalpten yapılan bir dua.